Umudum Antik Garaj'dan herkese merhaba. Bugün hummalı çalışıyoruz. İki tane senseyimiz, kalfa ve ustamız var. Usta burada, kalfa burada. Miko ustam kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyoruz bugün usta?
Motor blok su tapalarımız istiridye kabuğuna dönmüş. Bunları yeniliyoruz.
Evet.
Olmazsa olmaz. Zaten buranın çürümüştü. Parçalanarak çıkmıştı biliyorsun. Bunları değiştirelim. Basınçtan basınca bağlı sorun yaratmasın. Motoru sıfırlıyoruz madem, bunlar da sıfırlansın.
Aynen öyle.
Hiçbir şeyden kaçınmıyoruz.
Eyvallah, hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Asıl ustaya gidelim şimdi. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyoruz bugün usta?
Abi piston, sekman, yatak, kol yatağı değiştiriyoruz.
Aynen öyle. Canavara dönecek mi bizim alet?
Dönecek abi.
Eyvallah ustam.
Evet, Mikail Usta, dinliyoruz sizi ustalar, senseyler.
Sen söyle abi.
Bunların şimdi sıralaması mı var yerine takarken?
Var abi. Var.
Neydi bu kırma dediğin neydi?
Şimdi bu pistonun, piston biyel kolunun şu kanat miline geçtiği noktada kepimiz var ya, şöyle göstereyim. Burada iki tane çentik atmış. Buraya da iki tane çentik atmış. Bunun sebebi şu fabrikada üretilirken şu şekilde tek parça olarak üretiliyor.
Aynen. Tek parça olarak üretiliyor.
Çünkü bunu parça parça ikisini ayrı ayrı ürettiği zaman mikronluk e, toleranslardan dolayı koymuş olduğun yatakta boşluklar.
Toleranslar. Aynen öyle.
Bu da yüksek devirde çalışınca vurmalara sebep oluyor.
Aynen öyle. Ama kırma yaptığı zaman ondan sivri.
Bundan dolayı bunu tek tek parça halinde bu şekilde çember olarak üretiyor. Yani piston kolu ve şu çemberi tek parça halinde üretip daha sonra kesme yapıyorlar.
He.
Buna da kırma diyor. Neden?
Aynen.
Birebir o mikronluk tolerans kayıplarını etki, engellemek için.
Mantıklı.
Aksi takdirde şu parçayı tek ürettiği zaman bunu üretti, kalıptan çıkarttı.
Günaydın.
Buraları taşlamaydı, düzeltmeydi vesaire derken olması gereken çember çapında mikronluk kayıplar yaşanıyor.
Vurma ya da kasma yapacak. He, aynen öyle.
Bunların dört on beş milyon.
Ford Otosan. Kadıköy'e gelmeden Merdivenköy sapağı vardı. Orada sağ tarafta.
Yeri orada mıydı?
Aynen bugünkü işte Acıbadem'in altına o E beşin, Acıbadem'le E beş arasında kalan yerdeydi bunun fabrikası.
Aynen öyle. Ama motor bloğu Ford'dan gelmiş. Diğer yardımcı argümanları tamirat.
Tabi burada toplanıyordu. Yani günün sonunda şu kasa, şu şase oradan çıktı. Şu motor oradan
Aynen öyle. Tabii canım.
çıktı ve ilk kullanıcıya ulaştı.
Bir de pazarlama tekniğinde ne yapmışlar biliyor musun? Şeyi şart koşmuşlar. Demişler ki atıyorum e, tamam araba yapmanıza müsaade ediyoruz ama en pahalı arabanız yirmi sekiz bin lirayı geçmeyecek demişler.
He, onu dinledim.
Bunlar da ne yapmışlar biliyor musun?
Kaloriferi <laughs> opsiyon olarak koymuş.
Ha yirmi dört bin liraya kalorifersiz.
Ona göre paraya göre ayarlıyorlar.
Kaloriferlisinde o aynen öyle. Çok ilginç ya. Ama şey de güzel. Devlet politikası da güzel.
Necmettin Erbakan koymuş değil mi bu?
Yok, Necmettin Erbakan döneminden sonra oluyor.
Nasıldı o?
E, Bu darbe hükümetinden sonraki hükümet buna müsaade ediyor.
He.
Önceden bunlar deniyorlar bunu. Vermiyorlar. Bayağı zorlanıyorlar. Ama şey de çok ilginç yani pazarlama tekniği de iyi.
Evet.
Devletin koruması da güzel. Ne onun adı? Hani kardeşim madem yapacaksın yerli bu fiyatın üstüne çıkmayacaksın diye.
Ama devlet ne kadar korursa korursun bir şekilde.
Normalde otomobil üretiyorlar. Fabrikanın içinde bir tane kamyonet yapıyorlar kullanmalık. Onu bir göre aa diyorlar bu satar.
Öyleymiş.
Sonra kamyonete dönüyorlar. Kolaylığa bak ya. Demek bundan öncekiler nasıl uğraşıyordu? Yok tornavidalarla, yok saclarla.
Şu abi mesela bunda fazla yok ama bazı motorlara bakarsın. Şu hani bunun niye buraya fazlalık olarak şu döküm payını koymuş ki diyorsun değil mi?
Evet.
Bu şeyden abi.
Balans mı?
Merkez kaç kuvveti, balans, o motorun sarsıntısını engellemek için balans.
Merkez kaç kuvveti işte. Tabii canım. Aynen öyle.
Ama ne kadar yaparsa yapsın yine de olmuyor.
Onu koymasa omuz atacak sürekli.
Aynen.
Ya da bas sağ gevşek olup kıracak bir yerde.
Ama yine daha önce böyle yüzde kırklara, yüzde ellilere varan bir dengeleme sağlayabiliyor.
Avantaj artı.
Ama mesela yukarı çıktıkça V altı motorları falan çıktıkça o daha dengeli oluyor.
Aynen öyle. O zaman et payı daha fazla oluyor.
Evet.
Bir yanda üst kapak conta hazırlığı. Bir yanda diferansiyel tapası. Niko Ustam şov yapıyor yine. Psikolojik sorunlarımız var ekip olarak. Arz ederiz. Doğru mu usta?
Doğru. Kabullenemediğimiz şeyler var.
<laughs> Ya da piyasanın bizde kabullenemediği de olabilir yani. Bakış açısına göre değişir. Belki de sorunlu olan onlar, biz değiliz yani. <laughs>
Yani yüz yüz elli yıl öncesine göre bakarsan evet, sorun bizde değil.
Aynen.
Ama günümüz seri üretim ve hızlı kazanca bakarsan aynı zamanda tüketim toplumuna dönüşmemiz.
Sorun
Evet, sorun bizde. <laughs> Geri zekalıyız, eski kafalıyız.
kabul ediyoruz tamam.
<laughs>
Evet, motorumuzun bakımı sona erdi. Neler yaptık motorda? Bütün contalarımızı değiştik. Üst kapak taşlandı. Sekman piston atıldı. Temizliği yapıldı. Ateşleme sistemi komple elden geçirildi. Üst kapak, alt kapak boyandı. Marş dinamosu, şarj dinamosu komple bakımları yapıldı ve motorumuz artık bitti. Evet, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Yakışıklı oldu ya. bin dokuz yüz yetmiş sekiz model bir arabanın motoru. bir üç benzinli bir motorumuz. Cilli gibi oldu maşallah. Emeğinin karşılığı da bu manzara işte ya. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.